Anne. Anneciğim. Niye yerine yatmadın da burada uyudun?
Ay kuzum. Sabah mı olmuş? Sılam. Baban gelmedi hala. Ay başına bir şey gelmiş olmasın sakın. Oh.
Ben bir arayayım. Kapalı telefonu. Kaç defa söylüyorum korumasız bir yere gitmeyin diye. Şimdi ben bütün karakolları, hastaneleri arattırırım.
Ana? E bıraktığımda sen buradaydın, yoksa yatmadın bütün gece.
Yok oğlum, babanı bekledim.
Ya babam dün gece beni aradı.
Ee,
Merak etmeyin diye. Hani sen uyuyorsun diye ben de ses etmedim hiç.
e neredeymiş ya? Niye gelmemiş bu saate kadar eve?
Vallahi ana uyku semesi konuştum. Bizim oralardan biriyle görüşmüş. Geç olunca da bırakmamışlar babamı. Hani burada kalacağım diye aradı.
Bak hele, bizim oralardan birileri gelmiş de. Neye bu saate kadar sesleri çıkmamış? Kimmiş bunlar Azat, tanıyor musun sen?
Ya ne bileyim ana, öyle tek gözüm kapalı konuştum zaten. E soramadım o arada da aklıma gelmedi kim diye.
Neyse. Bak boşuna telaşlanmışız. Gayet iyiymiş babam.
Öyle de kızım. Şimdi ne gereği var elin evinde kalmaya? Geleydi ya evine.
Anne, burası kocaman bir yer. Gittiği ev uzaktaysa gelememiştir.
Neyse hadi benim hemen çıkmam lazım ana. Kursa yetişeceğim. Görüşürüz. See you later.
Anneciğim, ben de çıkıyorum, işe gideceğim.
Tamam kızım. Ay, haydi. Hayırlı işler sana da.
Sen de güzelce uyu dinlen, oldu mu?
Tamam kızım, tamam.
Ah Celil ah. Ben bilmem mi seni? Sen anca bebelerini kandırırsın.